Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneme yardım ediyoruz. Değil mi anne?
Evet.
Annem malzeme hazırlıyor, ben de karıştırıyorum. Video beğenmeyi, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Anne nesi komik ki?
Kanalına abone olsun mu?
Bence olsunlar anne.
Olsunlar biraz ya. Ne olacak? Ne kaybederler? Emrullah'ın kanalına abone olun.
<laughs>
Öyle.
Arkadaşlar siz yaz tatili ne yapacaksınız? Yorumlara yazmayı unutmayınız.
Ne unutmasınlar?
Yaz tatili ne yapacaksınız? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Ve yirmi üç Nisan'da neredeydiniz? Onu da yazın. <laughs> Değil mi anne?
Bence olmadı.
Ben, anne oldu yani bence. Ne oldu? Ne oldu ki anne?
Hiç. Emrullah'ın kanalına abone olun. Kırmayın ya. Ne olacak?
Tamam anne, şimdi dök biraz.
Ha.
Merak etme anne, yüzün göstermiyorum zaten. Korkma yani.
Pul biberi.
Şimdi an, anne
Sesim de gidiyor Emoş, sakın öyle şey yapma.
yani sen ben kahve videosunda attım ya. Anne ama yüzün göstermiyor. Sesin gidiyor ama sadece o kadar. Tüm kanalları annesi ne yapıyor söyleyeyim.
Olsun, herkes annesi yapsa ben de yapmak zorundayım.
Anne yüzünü göster, sadece ses yapıyor.
Oğlum. Hayır, sesim de gitmez.
Gidiyor gidiyor zaten. <laughs> Annişkocuğum. Ne yapıyor şu an yemekte, bir söyleyebilir misiniz?
İçli köfte yapacağız.
Malzemeleri söyleyeyim, belki arkadaşlar da öğrenmiş olur.
<laughs> Önce herkes biliyor yapmayı.
Anne belki bazı kişiler bilmiyor.
Neyse, seni kırmayayım, evet. Soğan,
Hı hı.
kıyma,
Hı hı.
baharatlar, salçalar.
Tamam. Tamam.
<laughs> Yeter bence. Abone olduysa Allah kabul etsin yeter.
Hadi bekle yüzün göstermez olsun. Oh oh. Hop. Göstermedim, merak etme anne. Şu an ne yap? Eğer siz yemek yapacaksınız bir büyükten yardım isteyin değil mi anne?
Evet.